Merhaba, bugün Lighthouse'a gidiyoruz. Derken size de gittiğimiz yolu çekmek istedim. Hava çok güzel değil. Böyle hafif hafif küçük küçük yağmur yağıyor, çiseliyor. Şemsiyemiz var. Ve hiç böyle bir havaya gelmek istememiştik aslında. Biz evden çıkarken hava kötü değildi. Ama şu an sis falan da var. Hani elimden geldiğince kamerayı fazla hareket ettirmemeye çalışacağım. Ve umarım sesim güzel geliyordur. Lighthouse İngilizce deniz feneri mi demek? Deniz feneri demek. Evet, bir deniz fenerine gideceğiz. Ve böyle olmasını beklemiyorduk. Deniz fenerinin deniz kotunda olmasını bekliyorduk. Yani yüksek yerlere yürüyeceğimizi düşünmemiştik. Ama yüksek yerlere yürüyoruz şu an. Thank you. Birbirimize yol vermekten geçemedik. <laughs> Gördün mü? Hava biraz sisli. Hafif yağmur çiseliyor. Çok buz gibi soğuk değil ama üzerimde şu an iki tane hırka var. Ve hiç deniz fenerine gidiyor gibi değiliz. Hala yükseklerdeyiz. Ama gideceğiz. Bu yol deniz fenerine gidiyor. Bunu biliyoruz. Şöyle çevreyi de göstereyim. Vallahi şey gibi yayla tadında bir yolda gidiyoruz. Böyle Karadeniz sisi. Çiçekler de çok güzel. Hep aynı çiçek. Mor sarı. Umarım sesim iyi geliyordur. Gerçi bir şey de konuşmuyorum ama. Öyle eğimli yollardan inmeyi hiç sevmem.
Bisiklet geliyormuş. İnanamıyorum, adam bu yolda bisiklet sürüyor. No bother. Ben gerçekten <laughs> bak gerçekten inanamıyorum bu yolda bisiklet sürdüğüne. Ben biraz önce inerken ayağım kayar düşer miyim diye düşündüm.
Ya kendine güveniyorsa yani söylenecek bir şey yok.
Bak ben kendime bu yolda yürüyerek güvenmiyorum. Bisiklet yani, gerçi böyle bisikletler de var yolda da.
Şu an komple önümüz sis.
Evet.
Yani şöyle 100 metre ilerideki adamı göremiyoruz yani.
Ya umarım ben çekiyordurum. Ben böyle çektiğim yerin neresi olduğunu da pek bakmıyorum ama iyi görünüyor. Ya da düşünsene, aa buraya ne yapmışlar? Düşünsene bir yüzüm falan çıkıyormuş. Kafamı yediğim yerde. Bu ne böyle? Okey. Bak mesela buradan inerken güvenmiyorum kendime. Bir de üstüne şemsiye taşıyorum.
Sağanak bir yağış olacağını zannetmiyorum. Böyle biraz daha sisle karışık, hafif böyle çiseleme gibi.
Sağanak yağış hava durumunda göstermiyordu da bu da güzel değil ama yani. Şu an
Güneş olsa daha güzel olurdu yani. Böyle biraz da öyle hani <laughs> Lord of the Rings tarzı vadilerden geçiyormuş gibi böyle sisli yollar içinde falan.
tabii tabii.
Hani çok zevkli değil.
Sen de mi şu an zevk almıyorsun?
Yo, güzel, hani ben şey yapmıyorum aslında, şikayet etmiyorum da. Ya güneşli olsa falan böyle manzara çok daha güzel olurdu.
Evet. Güneşli olsa daha güzel olurdu da. Ama yani çok soğuk değil. Hava bence şu an hani sıcaklık olarak perişan etmedi. Eğer biraz daha soğuk olsa üşürdüm ama şu an iyiyim. Ama eğer arabada ikinci bir hırkam olmasaydı üşürdüm. Yani normalde ben birkaç kere daha böyle yürürken video çekmeye çalıştım. Ama videolarım çok elimi hareket ettirdiğim için çok sallantılı olmuştu. O yüzden paylaşmamıştım. Yani buna da bakacağım. Eğer öyleyse bunu da paylaşmayacağım. Ama yine de deniyorum çekmeyi. Bakalım belki de düz çekiyordurum. Gerçi bu yolda düz, yani sallantısız çekme ihtimalim biraz düşük ama olsun.
Ama insanlar zaten böyle tight'la, şortla falan gelmişler. Spor yani şu an. Burayı bir gezi olarak değil de daha çok spor olarak görüyorlar. Ben bir gezi olarak görmüştüm.
<laughs> Ben de. Evet.
Of, aşağı indik ne iyi falan. Hadi iniyoruz diyordum. Yine yukarı çıkıyoruz. Çiçeklerden.
Azaldı.
Bence biz aşağı indik. <laughs> Şurası daha düz aslında. Biz şu an taşlık yerden gidiyoruz.
Evet.
<laughs> Düzlük yer bitti. Şu an iki tarafta taş. Mesela burada adam biraz önce bisikletle nasıl geçti buradan?
E şimdi alışkın o belli. Ona göre hani kendine
Pedal mı çevir? Ya taşta pedal da düzgün çeviremezsin ki. Baksana taş her yer.
ya şimdi arazi bisikleti böyle diye bir şey de var. Yani insanlar böyle arazilerde bisikletler de sürüyorlar. Ya belli ki adam o becerilere sahip, o yüzden zaten buraya gelmiş büyük bir ihtimal.
Şemsiye almamıza gerek yokmuş aslında. Ama işte eğer bir gerek olsa zaten sırılsıklam oluruz.
Ama gerek olsa zaten evet.
Umarım bu bir hayvandan geliyordur.
Oluyor elektrik.
Elektrik direğinden gelmiyordur bu ses.
Yok. Elektrik direğinden geliyor evet. Bazı elektrik hatlarından böyle sesler geliyor.
Vallahi adam bu yolda ne bisikleti sürdü. Hani keşke adamı takip edebilecek hıza sahip olsaydım ama hiç. Ya öyle o kadar hızlıca gözden kaybolacağını da düşünmedim aslında da kayboldu. İnsanlar da gitti gerçi, baksana. Görünmüyorlar. Hızlı yürüyorlar. Bu taşta insan. Yani yol pek sevdiğim tarz değil. Eğer düşersem daha da keyifsizleşecek benim için.
Yok, düşmesin ya.
<laughs> Hadi bakalım. Bu ses de mi oradan geliyor?
Hı hı. Yukarıda.
Çocuk kaydı ki o kadar haklı ki kaymakta.
Bunlar başka konularla falan şey yaparlar.
Yollardan gidiyorum. Ya hiç sevmem biliyor musun taşlı yolda yokuş aşağı inmeyi. Gerçekten.
Aslında işte bak şöyle şey olmasa, sis olmasa manzarası çok güzel buranın.
Bu yolu ben yine de bak bak bura günlük güneşlik olsun.
Alt taraf okyanus.
Ben yine şey yapmam şu yoldan dolayı. Yürüdüğüm yere dikkat etmeye, konsantremi oraya vermeyi sevmiyorum ben. Böyle şantiye hissi veriyor bana, daha da keyifsizleşiyorum. Ama olsun. <laughs> Deyip deyip tüm negatif şeyleri ama olsun. Gerçekten Cuma günü şantiyeye gitmiştim. Aynı his şu an. Bu saniyeden sonra mikrofonumuz artık bizimle çalışmama kararı almış ve kendiliğinden kapanmış. Bu yüzden videonun devamında anlattıklarımı değil, şu an söyleyeceklerimi dinleyeceksiniz. Birkaç tane gerçekten güzel manzaranın olduğu, çok yüksek falezlerin olduğu yerlerden geçtik. Ama yoğun sis sebebiyle hiçbir şey göremedik. Ve bu gezi bana anlattı ki, fark ettirdi ki ben yoğun güneşli ve yoğun ışıklı yerlere bakamadığım gibi ya da yoğun karlı yerlere bakamadığım gibi yoğun sisli yerlere de bakamıyormuşum. Gerçekten 10 saniyeden fazla sise bakamadığımı fark ettim falezin ucuna geldiğimizde. Sonrasında yolumuza gördüğünüz gibi devam ediyoruz. Yol aynı şekilde hiç değişmeden devam ediyor.
Birazdan deniz fenerini göreceksiniz. Deniz fenerine beklentinizi yükseltmek istemem. Hatta beklentinizi olabildiğince düşürebilirsiniz. Çünkü belki havanın güzel olduğu günlerde ya da belki birkaç sene öncesinde daha güzel bir yer olabilir ama bizim gittiğimiz tarihte pek güzel olduğunu düşünmüyorum. Kısacası önerir miyim size gitmenizi? Önermem. Ben bir daha gelir miyim? Gelmem. Ama yine de videoyu başlattım ve belki izlemek isteyenler, devam etmek isteyenler olur diye ben de devam ediyorum. Bu arada insanlar böyle videolar çekerken bir şeylerden bahsediyorlar. Bir şeyler hakkında konuşuyorlar. Böyle hayat, genel falan. Bir şeylerden bahsediyorlar. Ben hiçbir şeyden bahsetmedim. Çünkü bilmiyorum, canım istemedi. Görüyorsunuz videoda bir şeyler anlatıyorum ama ne anlattığımı hatırlamıyorum. Oysa ki dün çektim videoyu. Bisikletli adamı gördünüz. Büyük ihtimalle videonun başında giderken gördüğümüz beyefendi şimdi dönüyor. Tekrardan şaşırdım. Videoda da şaşırmışımdır eminim. Çünkü yollar böyle. Gerçekten insanlarda yoğun bir spor aşkı var ve ben bunu her seferinde gördüğümde şaşırıyorum ve tebrik ediyorum. Ve bu videoyu izlerken anladım ki gezi konusunda beni memnun etmek çok da kolay değil. Ben her şeyin güzel, ışıklı, renkli ve görülmeye değer olmasını istiyorum. Eğer sisli, yağmurlu ve uzaksa sanırım memnuniyetim azalıyor. Burada Lighthouse'a giden yola 140 metre olduğunu söylüyor ve bir yol olmadığı için tabelayı görmeden inanmıyorum. Gördüm ve devam ediyorum. Şimdi ileride geçeceğimiz yol gerçekten yol değil, taş. Neden hiçbir yerde yol yok, neden hiçbir yere bir şey yapmamışlar diye kendi kendime söylenmeye devam ederken merak etmeyin, ileride merdiven göreceğiz. Oraya merdiven yaptırmışlar ve merdivenin varlığına teşekkür edeceğim. Ve deniz feneri. Deniz fenerine geldik sonunda.
Deniz fenerine giderken deniz fenerinin belki küçük bir ihtimal içine girebileceğimizi ama o olmasa bile en azından çevresinde 360 derece dönebileceğimizi düşündüğüm düşüncelerim vardı. Ama birazdan siz de göreceksiniz. Bırakın 360'ı, biz onun çevresinde 45 derece dönüşü zor bulduk. Çünkü büyük ihtimalle eskiden vardı arka taraflara geçiş ama sonrasında tabii hava koşulları da ortada. Sanırım hasar gördü ve oraları güvenlik önlemi alarak kapattılar. Yani şurada güzel bir manzara var, görüyorsunuz solda. Birazdan size bunu zoom yapacağım ya da yapmışım. Evet, yapıyorum şu an. Güzel, gerçekten güzel. Özellikle yukarıya çıkınca bir de yağmur da birazcık arttı. Hani <laughs> gerçekten benim gözyaşlarım da onlar. O kadar çıktık ve diğer açıdan göremediğim için üzülmüştüm ama yapacak hiçbir şey yok. Görüyorsunuz. Aslında güzel ama bilmiyorum yani ben hep deniz feneri nedense böyle yüksekte değil de deniz kotunda olur gibi düşünmüştüm ama bu değildi. Belki hepsi değil, bilmiyorum. Gezimiz bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Daha eğlenceli gezilerde görüşmek üzere ve burada bir tane İrlandalı'nın soy ismini taşa yazdığını gösteriyorum size. <laughs> İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere, iyi günler.